Merhabalar arkadaşlar. Snake Class mı? Öyle bir oyun oynuyoruz bugün. Yılan yeme. Bunu reklamlarda gördüm, indirdim. Benim reklamlarda görüp de indirmediğim oyun yok zaten. Reklamlarda gösterseler <laughs> bana çok fazla süre geçmeden yüklüyorum. Yiyoruz böyle. Level 3 olma. Ha? Lan. Birini yuttum. Aa, yedi beni. Allah kahretmesin onu. Onun yüzünden videoda rezil oldum. Dur biraz daha gelişip onu yiyeceğim. Beni kovalama. Aa, kaçalım. Ya öf. Ya etrafımı sarmayın ya. Etrafımı sardığınız için yenildim ya. Bir bırakın da şey yapayım, biraz gelişeyim yani. Bırakmıyorlar ki gelişeyim. Reklam çıktı ya.
Selam.
Merhaba.
Hi.
Biz Türkiye'deyiz. Siz neredesiniz?
Aren't you guys the musician duo from Azar Live? I am so excited to see you.
<laughs> Same feelings.
Bonjour.
Şarkı gelmiyor ya.
Bonjour. Oh.
Guten Tag.
Guten Tag.
Azar'da aranızda sosyaller.
Ya Birazdan azara girmeden azarlayacağım sizi ha. Gram kullanmayacağım bir uygulamanın reklamı niye bana çıkıyor? Gidin asosyallere çıkartın. Tamam, ben de çok sosyal bir insan değilim de asosyal de değilim yani. Aa.
Level 43 oldum. Neyse o beni yiyecek. Ya nasıl yuttun? Dibine girdim sanacağım ya sanki. Dibine de girmedim. Nereden yutuyorsun sen beni? Allah'ın avalı. Bir şey vermeyeceğim. Git. Şimdi vermek istemiyorum canım. Hadi topta start yapalım. <laughs> 14 oldum birden. Biraz talihli miyim bu levelde? Herhalde. <laughs> Hadi. Yuttum seni, yuttum seni, yuttum. Seni de yuttum. Seni de yutayım. 79 oldum. Level 12. Gel abine. Seni de yutayım. 101 oldum. A101 harca harca bitmez. A101 harca harca bitmez derken 120'lere çık. Ne oldu? Bana mı bir şey oldu? Etrafım sarıldı. Büyükler tarafından etraf... Dur seni de yutayım. Teşekkür ederim. Game over. Olsun. Biraz yükselmişimdir. Yok, yükselmek için 11 falan olmam. Olurum. İkişer üçer kazanıyorum. Olurum.
Top topta start yap. Bir dakika, yutabilir miyim seni? Yutamıyorum. Neyse, benden küçük illaki çıkar. Onu yutarım. Yani ya nasıl yutarsın? Yutamazsın, kabul etmiyorum. 10 oldu. 10 oldu. Dur, 11 olacak. 10, 11 olacak. Bir oyun oynuyorum. Başka bir oyunun reklamı çıkıyor karşıma. <laughs> Şansa bak. Yükseltme yaptım. Top topta start. Aa, level 1. Üf, level 2 oldu. E ben level... Tamam. Yiyemez. Altımdaki level 3. Level 6'lığa taktım, yiyeceğim. Level 40 oldum. Level 66. Hı hı. A101 demeden 119 olan ben. A101 demeden 119 olan ben.
Olsun ya. 19'la 85. oldum. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.